Birleşmiş Milletler'in Çin'in Doğu Türkistan'daki insan hakları ihlalleriyle ilgili raporu beklenirken Uluslararası Af Örgütü bölgede tutulan kırk sekiz Kazak ve Uygur'a ilişkin yeni tanıklıkları paylaştı. Bu kişilerin ailelerinden toplanan tanıklıkları uluslararası kamuoyuyla paylaşan Af Örgütü, Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Yüksek Komiseri Michelle Bachelet'in yakın zamanda Doğu Türkistan'ı ziyaret etmiş olmasına rağmen bölgedeki duruma ilişkin raporunu hala yayınlamadığını ifade etti. Uluslararası Af Örgütü bu bağlamda Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Yüksek Komiserine yönelik harekete geçme çağrısını tekrarladı. Kırgızistan'da gerçekleşen güreş müsabakasında altın madalya kazanan Uygur Türkü genç Omar Mahmutonov madalyasını beş Temmuz Urumçi katliamında hayatını kaybeden şehitlere armağan etti. Çin'de emlak piyasasında yaşanan durgunluk birçok alıcının cesaretini kırarken müteahhitleri zor durumda bıraktı. Yeni konut projeleri ve boş kalan evler için ön ödeme olarak karpuz, şeftali, sarımsak ve diğer tarım ürünleri kabul edilmeye başlandı. Ülkenin doğusundaki Ningxiang kentindeki bir inşaat şirketi çiftçilerden ön ödeme olarak değeri yüz bin yuanı geçmemek koşuluyla bir kamyon dolusu karpuzu kabul edeceğini duyurdu. Kazakistan Başbakanı Alihan İsmailov, Rusya tarafından alınan Hazar Boru Hattı Konsorsiyumu'nun faaliyetlerinin otuz gün süreyle durdurulması kararı sonrası hükümet yetkilileriyle acil toplantı yaptı. Rusya'nın Novorossiysk Bölge Mahkemesi'nin çevre ihlalleri gerekçesiyle Hazar Boru Hattı Konsorsiyumu'nun faaliyetlerini otuz gün süreyle askıya aldığı açıklanmıştı. İngiltere'de Johnson hükümeti peş peşe gelen istifalarla sarsıldı. Sağlık ve Maliye Bakanlarının istifalarının ardından bazı bakan yardımcıları da görevlerinden ayrıldı. Toplam istifa sayısı otuz beşe ulaştı. İstifa dilekçesini verenler güven kaybı ve parti içi huzursuzluğu gerekçe gösterdi. Başbakan Boris Johnson kabine ve partisindeki istifaların ardından kendisine yönelik artan istifa çağrılarını reddetti ve görevine devam edeceğini bildirdi. Özbekistan Milli Muhafız Birliği Komutan Yardımcısı, Karakalpakistan'daki olayların ardından meydana gelen durumun şu anda tamamen normale döndüğünü ve kontrol altında olduğunu belirtti. Olaylarla ilgili olarak yabancı uyruklu vatandaşların da gözaltına alındığını vurgulayan komutan yardımcısı, gözaltına alınanların soruşturma sürecinin devam etmesi nedeniyle kimliklerinin açıklanamayacağını söyledi. Doğu Türkistan Araştırmaları Vakfı ile Uygur Akademisi Vakfı'nın öncülüğünde beş Temmuz iki bin yirmi iki Salı Ankara Ulus Meydanı'nda beş Temmuz Urumçi Katliamı basın açıklaması gerçekleştirildi.
Dünya Uygur Kongresi'nin verdiği bilgilere göre beş Temmuz Urumçi katliamının on üçüncü yıl dönümü münasebetiyle iki beş Temmuz tarihleri arasında A B D'nin Washington, New York şehirleri, Hollanda'nın başkenti Amsterdam ve Almanya'nın Münih kenti başta olmak üzere dünyanın otuzdan fazla şehrinde Çin karşıtı gösteriler düzenlendi. Urumçi katliamının yıl dönümünde şehitleri anmak ve Çin'in Doğu Türkistan'da uygulamakta olduğu soykırımın durdurulması için çağrıda bulunmak amacıyla düzenlenen etkinliklerde Çin'in Doğu Türkistan işgalini, yaptığı zulümleri kınayan, devam eden soykırımın durdurulması yönünde çağrılar yapan sloganlar atıldı.